Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nusret oynuyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar, Çanakkale oyunu. Yana bakarsak, sağa bakarsak her ilden bir şey şehitleri gösteriyor. Ne kadar şehit yani öyle. Kara Kilise 11. Galiba bunlar şeyler. Arkadaşlar ben Elazığlı olarak Elazığ'dan kaç şehit var? Tunus, Tunus, Tunus. Ha, Tunus'tan 5 şehit. Uşak'tan 1093. Durun arkadaşlar, bakayım hele. Neyse boş verin arkadaşlar. En sevdiğim bölümlerden biri Kumkale arkadaşlar. İlk çatışmaya başlayalım. Burada animasyon var. Çok beklemeyelim. Zaten videonun süresi az olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Buradan atış yapamıyoruz. Buradan atış yapabiliriz mi? Hayır. Ya buradan yakın olduğu için bazen yapabiliriz. 41 tane gemi var ama bunu bekleyelim hele bir. Sabretmek güzel şeydir. Aha. Geliyor galiba. Geliyor, geliyor, geliyor. Vallahi de billahi de geliyor. Aynen. Nişan al, ateş. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Ay ya, yüz izliyor. Hayır olmadı. Tamam dayı. Hadi bakalım. Birinci atışta olmaz ama ikinci atışta da olmadı. Aha. Bundan sonra daha iyi. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Yes. Kim bana sataşıyor? Çok iyi dayanmamız lazım. Arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Yes be. İkinci gemiyi de batırdık. Şş, neredesin sen? Evet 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 evet.
Evet, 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 geliyor, geliyor. Evet. Ama iki şeyde oluyor galiba. Gemi geminin arkasında gidiyor. Gerekir. Bize ateş ediyorlar. Evet, şimdi 100 topluk çok iyi bu arkadaş. Bunu Seyit Onbaşı gücünü gösterelim be. Seyit Onbaşı hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Seyit Onbaşı sana güveniyoruz. Evet, Seyit Onbaşı vuruyor. Vurdu be. Evet evet evet. Hadi hadi. Şuradan vursam çok iyi olur ya. Hayır. Ha. Son anda vurduk. Şurada. Bakın zamanın etkisi işte. Nasıl hasretlerim ha. Bunu buradan götürürsek, ilerlerse, zaman gücüne uygularsak. Evet, evet, hadi hadi. Hadi hadi, biraz hata olabilir. Bize biraz hata olabilir. Uy. Arkadaşlar Kurtuluş Savaşı diyelim. Çanakkale Savaşı demeyelim. Çünkü her yerden Kurtuluş Savaşı. Evet arkadaşlar, bu Kurtuluş Savaşı şöyle başlıyor. Türkiye İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı'nı kapatıyor. Bu yüzden de Sovyetlere yardım gitmiyor. İngilizler, Fransızlardan yardım gitmiyor. Sonra onlar İtilaf Devletleri olarak karşımıza çıkıyor. İtilaf Devletleri şöyle: İtalyanlar, Ermeniler, ve Fransızlar ve İngilizler. Arkadaşlar. Bizim yanım bir de Yunanlılar.
Ne oldu? Pardon arkadaşlar. Bir de ittifak bir de müttefiklerimiz de Nazi Almanya diyelim. Almanya. İşte Sırbistan, Avusturya, bir de biz sadece. Bu kadar. Hadi bakalım. Ateş. Hayır ya. Öldü. Aha, buradan daha yakın. Oo. Şimdi burada nişangah yok arkadaşlar. Nişangah olmayınca bazı acemilere zor gelebilir ama ben acemi değilim. Neyse. Ben bunu kaç kere denedim. Ama en sonunda oldu. Uy. Sağ dümeninden vurdum galiba. Evet. Çok iyiyim ya. Hadi gözüm kapalı atsam buradan değer ya. Yüzüz. Ama kendime ayarlasam hiçbir şey girmedi. Kim bana vuruyor? Acaba sen buradan geçmeye mi çalışıyorsun? Arkadaşlar zaten geçseler sıkıntı değil. İlk başta dersiniz ki sen nasıl bunların geçmesine izin veriyorsun arkadaşlar? Nusret mayın gemisi akşam buradan böyle çizgi atıyor. Çizgi yapıyor. Sonra da mayın çizgisini yapıyor. Mayınları döşüyor. 26 tane mayını. Sağ üstten görebilirsiniz zaten mayınlar. Bir de yanında arkadaşlar şey var. Kalan gemilerin sayısı işte. Hadi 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 hadi. Der ya der der. Evet evet evet. Arkadaşlar normalde bu bölümü 29 Ekim'de çekecektim. Ama unutmuşum. Özür diliyorum sizden. Hayır. Hayır ya.
Evet. Bence bu kadar daha yeter. Çünkü video dakikamız yavaş yavaş tükeniyor. Size Anzak boyunu tanıtayım. Anzak boyun koyu çok zor bir şey.
Bunlar düşman. Bizi gizlice avlamaya
Bunda sessiz olacağım arkadaşlar.
Çabuk en yakın sipere girin. Aman vermeyin. Ateş serbest.
Bu da niye şey oluyorsa. Evet bakalım.
Dayanın koçlarım.
Buna biraz beceriksizim. Evet öldürdüm.
Ateş!
Bir de yiyelim. Arkadaşlar yardım edelim buraya.
Haydi aslanlarım.
Sarı. Bunlar buradan ateş ediyor. Sunucu takmam lazım. Mermim bittiğinde ya da siyah değiştirmem lazım. Buradan orada geliyor resmen. Ama bacağından vuruyorum. Şey olması lazım değil mi? Aha oradan geliyorlar. Yavaşlatayım. Hayır, hayır. Kardeşim önümden çekil. Hayır, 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 hayır. 56 canım var. Hayır. Geçiyorlar. Wow. Hadi Bakalım. Eyvah. Öldü. Bunun yakınlaştırması yok herhalde. Mermi bitince ya süngüyü takacağım ya da tabancayı kullanacağım. Tabanca çok çok güçlü değil yani arkadaşlar. Şuraları görmemi engelliyor. Aha.
Bu tepeyi aldıklarını anladılar. Siperlere doğru yöneliyorlar. Bir kez ele geçirirlerse bir daha söküp atamayız onları. Koş! Orta siperlere git. Biz burayı tutarız.
Gittim valla. Aha gördüm. Başka kimse yok herhalde. Mermim çok az kaldı. Eyvah! Bunlar buraya geçmeye çalışıyor meğerse.
Ateş! Ateş!
Hem oradan hem de buradan ateş etmem lazım arkadaşlar.
Mevzi alın!
Dur.
Ateş! Mevzi alın! Ya Allah! Ya Allah! Haydi aslanlarım! Ateş!
Hayır, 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 hayır. Bunlar nedense buradalar. Hayır, hayır, hayır. Bir mermi kaldı. Onu da buraya harcayamam. Hayır, hayır. Hayır, kaç, kaç, kaç. Kaç abi. Süngümü takmam lazım.
Dayanın koçlarım!
Eyvah. Kim ateş ediyor? Kim ateş ediyor? Uçaktan mı ateş ediyorlar? Hayır, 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 hayır. Düşüyorum, düşüyorum. Düşüyorum, düşüyorum. Düşüyorum, düşüyorum. Nereye geldim ben? Hayır, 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 hayır.
Ateş! Haydi aslanlarım!
Bismillah.
Saldırın!
Evet, öldü. 5 düşman. Oo. Merhaba. Dur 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 dur. Hayır hayır. Bunlar meğerse burada canını doldurmaya mı çalışıyor acaba ya?
Haydi aslanlarım.
Ya süngü takacağım ya artık. O kadar zorlaştı ki. Sitenin içinde birkaç tane düşman var. Dur dur. Allah. Eyvah.
Haydi aslanlarım.
Eyvah eyvah eyvah.
Dayanın koçlarım.
Evet. Bomba bırakıyorlar. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Düşman yağmur gibi geliyor.
Aha.
Ama Allah'ın izniyle bizim için fark etmez. Teğmen!
Aha. Aha aha aha.
Yöneldiler.
Hadi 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 hadi.
Makinalıyı kullan.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Çıkmalarına izin verme.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Han. Han. Abi vuramıyorum. Aha oradakiler ha. Nereden açıyor bu? Vuramıyorum.
Hayır. Hadi. Hayır, geçiyorlar. Hayır, bakamam şu anda. Hayır, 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 hayır. Evet, o öldü. Bunlar benim dikkatimi dağıtıyor. Evet, öldü. Evet. Çok iyi, güzel ilerliyoruz. Çok güzel bir oyun yani. 10 üzerinden 9 yani. O kadar güzel. Bir tek askerler iyi değil. Yani konuşmuyorlar yani. Sadece ağlarını oynatsalar daha iyi.
Özellikle ağız konusunda değil, yüzleri bence korkunç. Yani böyle düşman askerlerini gördünüz zaten. O eyvah. Orası sende.
Zafer bizim aslanlarım. Düşmanlar sahil şeridinde sıkışıp kaldı. Tepeleri geçirmeyiz evvelallah. Çanakkale geçilmez.
Bitti mi?
Allah büyük! Her yerden geliyorlar. Sol tarafa göğe bak Teğmen! Düşman tayyareleri geliyor üstümüze. Aman verme!
Aha, vuruldu.
Bombalayacaklar burayı!
Hayır. Ne yapacağım? Oo, vuracağım. Hayır hayır hayır. Yapma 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 yapma. Hayır. Öldüm.
Düşman yağmur gibi geliyor. Ama Allah'ın izniyle bizim için fark etmez. Teğmen!
Çok.
Sağ kanada yanlara yöneldiler. Koş, üst taraftaki makineyi kullan. Yanlardan yukarı çıkmalarına izin verme.
Ne? Neyse bir daha yapalım. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Aa! Arkadaşlar dakika geçmiş. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarına görüşürüz. Bay bay.